Eğer benim adım da Nazmiye ise sen bir daha o dans kursunun önünden geçebiliyor musun gör bak.
Bağırma sokağın ortasında. Rezil ettin zaten bizi Cem'i cümleye.
Cem'i cümleye ben mi rezil ettim? Yapışan dar taytlarla dans eden kim?
Nazmiye doğru konuş, tight might.
Vallahi yaklaşma kafana patlatırım ha taşı.
Ulan yemin ediyorum atacağım lan seni evden. Dinime imanıma kapının önüne koyacağım seni.
He koyarsın koyarsın aynen.
Rıza sen de başka kadınlarla dans ediyorsun.
He konuş abla konuş.
Eder eder teyze. Erkek adam. Edecek tabii.
Abuk sabuk konuşma be. Dans etmek ne zamandan beri erkekliğin şanından sayılıyor.
Haklısın yenge. Lan.
Gel yengem gel.
Ulan sayılsa da edeceğim, sayılmasa da edeceğim. Hodri meydan!
Et tabii Rıza'm, gönlünden nasıl geçiyorsa et. Ben o dans kursunu senin başına yıkmazsam benim adım da Nazmiye değil.
Nazmiye bak gösterimiz var. Ben de baş dansı yaptılar. Ne yapayım, milleti yarı yolda mı bırakayım? Erkek adam verdiği sözü tutar.
Erkek adam verdiği sözü tutuyor da kadınlar tutmuyor mu? Yuh! O zaman ben de sana bir söz vereyim. Sen bir daha dans kursuna git. Ben de Face'ten arkadaş grubumla her ay buluşmaya gideceğim. Her gün buluşmaya gideceğim. Gideceğim. Giderim.
Nazmiye beni delirtme, o face kapanacak.
Ne? Ha, o dans kursu bırakılacak asıl.
O face kapanacak dedim.
O dans kursunu bırakacaksın Rıza.
Nazmiye!
Rıza!
Nazmiye! Nazmiye hayırdır? İnşallah eski kıyafetlerden bez yapmak için kesiyorsundur onu.
Yo, uzun uzun adım atamıyorum. Zor geliyor. Gayet de giymek için kesiyorum.
Nazmiye, bak beni kızdırmak için yapıyorsun ama yanlış yapıyorsun. Kendini bozma.
Ne bozacakmışım ya Allah Allah. Sanki el alemin kadınıyla kırmızı ışık altında dans mı ediyorum? Gayet kendime yakışanı giyiyorum.
Lan eldiven lan bu. Eldiven, eldiven. Daha eli kapatmayan şey senin nereni kapatacak? Nasıl yakışacak?
Özel bir gece bu Rıza. Anamın paçalı tumanıyla mı gideyim?
Nazmiye, bana bak. Sen bunları giy git oraya var ya. Yemin ediyorum o mekanı yerle bir eder. Ondan sonra da hurdacı çağırır, beleş hepsini veririm ha.
He, nereye gittiğimi öğrenirsen bu dediklerini de yaparsın. Ay. Nasıl? Yakıştı mı? Ay ayaklarıma kara sular indi ama değdi. Çok güzel kıyafetler aldım. Aa, kırmızı hem de çok güzel.
Aa, bu da kırmızı ya. Sırtı da bak böyle. Bir de tabii en sonuncusu en güzeli bak.
Nazmiye ver şunları bana.
Vermem, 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 vermem. Sen dans kursunu bırak. Vallahi ben bunları ateşe atarım gerekirse.
Lan ikisi aynı şey mi? Ben dans ederken oran buran mı görünüyor?
He değil tabii. Ben de zaten bunları giyip bakışmalı koklaşmalı dans etmiyorum zaten.
Nazmiye ver dedim şunları.
Ya vermeyeceğim.
Ver dedim bunları. Ver.
İyi de iyi al tamam hepsi senin olsun. Gidiyorum ben.
Nazmiye! Nazmiye! Kızım nereye gidiyorsun gece gece? Gel içeride konuşalım.
Bırak kolumu ya gidiyorum ben.
Nazmiye.
Ne?
Bak yapma kızım. Bak doğru düzgün konuşalım olmaz mı?
Ya? Sen el alemin kadınlarını çevire çevire dans ettirirken iyi. Ben 3 tane kendime elbise aldım. Ona mı çok gördün ya?
Ya kızım o senin giydiğin kıyafetler kıyafet mi lan?
Kıyafet tabii. Elbisemi de giyeceğim, istediğim yerlere de gideceğim. Sana da hiçbir şeyin hesabını falan vermeyeceğim Rıza'cığım.
Nereye gideceksin? Saçmalama Allah Allah. Gel.
Dışarıdan sesler geliyor.
Bir yerler gidecek.
He, bizimkiler kavga ediyorlar. Boş ver sen dizini seyret. Barışır onlar.
Ne oluyor ya gene? Kavga mı var?
Şey bu Rıza abiyle...
Sen karışma lan. Sana mı sorduk? Anneciğim nedir bu ses?
Oğlum abinler işte kavga ediyorlar. Bahçedeler. Çok merak ediyorsan çık bak.
Vay arkadaş ya. Ulan şu evin olayı hiç eksilmiyor arkadaş ya.
Anneciğim ben de bir bakayım yardım dokunur.
Ya sen o kıyafetlerle gideceksin yani. Benim nasıl karışıyorsun ya? Ya onun yakışıyor ya. Ya böyle saçmalık olur mu ya?
Ne güzel elbise.
Ya Allah Allah.
Abi ya yenge. Abi dur lan. Ya, yengeciğim bak. Bu soğuyor içeride. Vallahi sessiz olun uyanmasın çocuk ya.
Eğer bana bir şey olursa Rıza yüzünden gitti deyin. Kızıma iyi bakın tamam.
Ya bırak numarayı Allah aşkına. Sen hepimizi gömersin merak etme. Nereye gideceksin gece gece? Ha nereye gideceksin gece gece? Hadi git. Hadi git. Hadi git. Git. Bak terlikleriyle çıkmış gelmiş. Hadi ver şunun ayakkabısını gitsin ya.
Gidiyorum istediğim yere giderim. Sana mı soracağım ben?
Ya nereye buluyorsun
Sen nasıl buldun geçen ben de bulurum.
Ya bak.
Abicim, abicim bir sakinleşelim hep birlikte konuşalım güzel güzel meseleyi ya. Ben size kahve yapayım, kahve.
Oğlum abicim demesene lan abime. Vallahi bak koyarım masum su. Hadi abi be. Hadi.
Hadi kahve.
Ya ben gelmem.
Ya bırak o benimle konuşmuyorsa ben nasıl konuşuyorum?
Ben gelmem. O gitsin başka o kadınlarla içsen kahve.
Kahve, kahve, kahve. Sen çay iç, çay iç.
Beni delirtme.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?